Kurdu. Kurt vuruşu.
Mavi takım skorda öne geçti.
Süper kurt.
Kral öldü.
Tam kafadan. Kurt vuruşu. İkili combo. Kan kurdu. Kurt vuruşu. Üçlü combo.
Kırmızı takım skorda öne geçti.
Canavar kurt. Kral benim.
Kırmızı takım önde, kazanıyor.
Büyük kurt.
Mavi takım skorda öne geçti.
Tam kafadan.
Kırmızı takım skorda öne geçti.
Büyük kurt.
Kral öldü.
Kral benim. Büyük kurt.
Kapışma zamanı.
Kurt vuruşu. Sinsi atak. İkili combo. Savaş kurdu. Kral benim. Sinsi atak.
Üçlü kırmızı takım önde, kazanıyor.
Combo. Süper kurt. Büyük kurt.
Kırmızı takım önde, kazanıyor.
Kurt vuruşu. Savaş kurdu. Kurt vuruşu. Büyük kurt.
Kırmızı takım önde, kazanıyor.
Kurt vuruşu. Sinsi atak. Savaş kurdu. Kurt vuruşu. Süper kurt. Kurt vuruşu. İkili combo. Kan kurdu.
Mavi takım skorda öne geçti.
Görev tamam. Kazandık. Kurt vuruşu. Sinsi atak. Canavar kurt.
Kral öldü.